Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Kılıç vurulan bacak birden nasıl iyi oldu? Hayber'in fethinde Seleme İbnil Ekva radıyallahu anh'ın bacağına bir kılıç darbesi vurulur ve ciddi bir yara alır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ona bir nefes eder, üfler ve o yara o anda Allah'ın izniyle şifa bulur. Allahu Teala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vesilesiyle, sevdiği bir kulunun nefesiyle o peygamberin ashabından birisinin başına gelen bir hastalığı anında defetmiş. Bu durum hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesi oluyor, hem de Peygamberimize ve onun güzide ashabından birisine Allah'ın özel bir ikramı oluyor. Hem de o esnada bulunanlar için Peygamberimizin peygamberine bir delil oluyor. Yani Allahu Teala bir olay ile kıyamete kadar gelecek insanlığa o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın elçisi olduğunu göstermek istiyor. Aynı zamanda orada bulunup da imanı zayıf olan müminlerin imanı inkişaf ettiriyor. Aynı zamanda istikbalde müminlere bir uyarıda bulunuyor. Allahu Teala benim elimle benim bir dostumun yarasını bir nefesle iyi ettiği gibi siz de çalışır gayret ederseniz bana ikram ettiği bu mucizenin bir benzerini size de Allah çalışır gayret ederseniz, sünnetullah, adetullah kanunlara uyarsanız sizlere de nasip edebilir şeklinde bir teşvik ve yönlendirme de söz konusudur. Nitekim günümüzde bir kısım rahatsızlıklar küçük bir muamele ile, küçük bir ameliyatla ve müdahale ile bakıyorsunuz şifa verilebiliyor ve Allahu Teala o hastalıktan kişiyi kurtarabiliyor.